Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Liverpool 50 milyon sterlinlik forvet için transfer görüşmelerini sıklaştırıyor. Victor Osimhen'in son dönemdeki formu hem taraftarları hem de kulüp yetkililerini etkilemeye devam ediyor. TBR Futbol'a göre Victor Osimhen geçtiğimiz sezon Galatasaray'da kiralık olarak oynadığı 41 maçta 37 gol atarak Liverpool gibi kulüplerin dikkatini çekti. Sadece 26 yaşında olan Nijeryalı forvet, modern futbolda giderek daha nadir bulunan güç, hız ve bitiricilik özelliklerini mükemmel şekilde birleştiriyor. Liverpool'la yapılan görüşmelerin ardından Nijerya milli oyuncusu, teknik direktör Arne Slot yönetimindeki İngiltere'ye transfer için kararlı bir şekilde adım atmaya devam ediyor. Osimhen, cazip bir Suudi Pro Lig teklifiyle karşılaşmasına rağmen İngiltere'de mücadele etmeyi önceliklendirdi. Bu transfer, hem oyuncunun kariyerinde önemli bir dönüm noktası olacak hem de Liverpool'un hücum hattındaki devrim için güçlü bir mesaj anlamına gelecek. Liverpool'un öncelikli hedefi Newcastle United'dan Alexander Isak'ı transfer etmek olabilir. Ancak Osimhen cazip bir alternatif olarak öne çıkmış durumda. TBR Football, Liverpool ve Manchester United geçtiğimiz ay Osimhen'in menajeriyle görüşmeler yaptı diyerek Premier Lig'deki güçlü ilgiyi doğruluyor. Osimhen'in fiziksel gücü ve hava toplarındaki üstünlüğü Arne Slot'un oyun planına farklı bir boyut kazandırabilir. Burada oyuncuların çok yönlülüğü ve rotasyonu oldukça önemli. Diogo Jota'nın sakatlık sorunları ve Darwin Núñez'in geleceği belirsizliğini korurken, hücum hattında taze bir odak noktasına olan ihtiyaç her zamankinden daha büyük. Osimhen'in transferi, Liverpool taraftarlarına kulübün iddialı hedeflerinin tarihi başarılarıyla paralel olduğunu gösterecektir. Napoli'nin Osimhen'i satmaya istekli olması kulübün kadro derinliğini artırmaya yönelik stratejisini ortaya koyuyor. Forvet'in 63 milyon sterlinlik serbest kalma maddesi, Suudi Pro Lig kulübü Al Hilal tarafından karşılanmaya hazır olsa da Osimhen'in tercihi İngiltere'den yana. Galatasaray, yıldız oyuncusuyla tekrar bir araya gelme konusunda istekli olsa da TBR Football, Napoli'nin herhangi bir transfer için 50 milyon sterlinin üzerinde bir ücret talep edeceğini belirtiyor. Bu ücret sadece Osimhen'in kanıtlanmış gol skorunu değil, aynı zamanda oyuncunun yeniden satış potansiyelini de yansıtıyor. Bu da hem alıcıyı hem de satıcıyı karlı çıkaran bir faktör. Transfer görüşmelerinde finansal şartlar büyük rol oynarken, kulüpler hem transfer ücretlerini hem de maaş yapısını değerlendirmeye alıyor.
TBR Futbol, Osimhen'in Napoli'deki geleceği yok, kulüp bu yaz forveti mümkün olan en büyük bedelle satmayı hedefliyor diyor. Ancak Osimhen İngiltere'ye gitme konusunda kararlı. Osimhen'in tercihi her zaman İngiltere'ye gitmekti ve bu Suudi Arabistan'a gitmeyi reddederek bir kez daha doğrulandı. Oyuncunun Avrupa'nın en üst düzey liglerinde 100'ün üzerinde gol atmış olması transferinin yakın gelecekte gerçekleşebileceğini gösteriyor. Liverpool, finansal modelini Osimhen'in talepleriyle uyumlu hale getirebilirse hücum dinamiklerini tamamen değiştirebilecek bir forvet kazanmış olacak. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Rodrygo Goes için transfer görüşmelerine başlayabilir. Galatasaray, transfer piyasasında büyük bir bomba patlatmaya hazırlanıyor. Eğer gerçekleşirse, Brezilya futbolunun en yetenekli oyuncularından biri Rodrygo Goes, sarı kırmızılı renklere katılabilir. Sonuçta Galatasaray'ın büyük hedefleri doğrultusunda yaptığı hamleler takımı daha da güçlendirmek için devam ediyor. Bu kez Real Madrid'in yıldız forveti Rodrygo Goes, İstanbul'a transfer olma ihtimaliyle gündeme geldi. İspanyol devi Real Madrid'in Rodrygo'yu bu yaz satmayı düşündüğü ve oyuncunun kendisinin de yeni bir meydan okuma arayışı içinde olduğu konuşuluyor. Rodrygo'nun yeni sezona başlamak üzere olan Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biri olan Real Madrid'de geleceği belirsiz. Son dönemde daha az forma şansı bulan Brezilyalı oyuncu, La Liga şampiyonlarıyla olan bağlarını kesip yeni bir kulüpte daha fazla oyun süresi ve liderlik rolü almak istiyor. Bu süreçte Galatasaray'ın devreye girmesi, Rodrygo'nun geleceğiyle ilgili önemli bir dönüm noktası olabilir. Türkiye'de futbolun giderek daha popüler hale gelmesi, Brezilyalı oyuncular için cazip bir seçenek haline gelirken, Rodrygo'nun da Galatasaray'a olan ilgisi biliniyor. Galatasaray yönetimi, Rodrygo'yu transfer ederek takımın hücum hattına büyük bir güç katmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılılar, Brezilyalı oyuncunun yetenekleriyle hücum gücünü önemli ölçüde artırabileceğini düşünüyor. Galatasaray taraftarları Rodrygo'nun kulübün tarihine önemli bir katkı yapacağına inanırken, bu transferin gerçekleşmesi halinde hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında büyük bir etki yaratacağına şüphe yok. Ancak Galatasaray yönetiminin bu transfer için önemli bir mali yükü omuzlaması gerektiği de ortada. Real Madrid'in Rodrygo'yu satmaya karar vermesi Galatasaray için bir fırsat yaratmış olabilir. Ancak İspanyol kulübü Brezilyalı yıldızı düşük bir bedelle bırakmayı düşünmüyor. Rodrygo için istenen transfer ücreti yüksek olacak gibi görünüyor.
Diğer büyük Avrupa kulüpleri de oyuncuyu takıma katmak isteyebilir ve Brezilya kulüpleri de devrede olabilir. Galatasaray'ın Rodrygo'nun transferi için pazarlıklara girmesi uzun ve zorlu bir süreç olabilir. Şu an için Rodrygo'nun Galatasaray'a transferiyle ilgili resmi bir açıklama yapılmış değil. Ancak kulüp yönetimi ve taraftarlar bu transferin gerçekleşmesini umuyor. Rodrygo, Türk futboluna olan ilgisini daha önce dile getirmiş ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'a büyük bir katkı yapabileceği öngörülüyor. Rodrygo'nun sarı kırmızılı renklere katılması Galatasaray taraftarları için büyük bir heyecan kaynağı olurken bu transferin olup olmayacağı önümüzdeki haftalarda netlik kazanacaktır. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.